Rüyada tahtakurusu, tahta kurusu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tahta kurusu, tahta kurusu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tahtakurusu, tahta kurusu görmek. Tahta kurusu, tahta kurusu, vefasız askere, zayıf düşmana, endişe ve hüzne, kovucu ve kınayıcı, zayıf ve miskin insana delalet eder. Rüyanızda tahta kurusu görmek, etrafınızın zararlı kişilerce çevrilmiş olduğuna işarettir, para olarak yorumlanır. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.